Kıymetli katılımcılar, değerli Gaziantep halkı, şimdi de zindandan alimler konulu etkinlik gösterimi olacaktır. Etkinlik sizlerle.
Ses deneme. Ses. Kıymetli kardeşlerim, değerli Gaziantep halkı. Malumunuz peygamberler ve Rabbani alimler tarih boyunca tevhid mücadelesini vermiş, aynı zamanda hakikatler uğruna zindana maruz kalmışlardır.
Tamam, burada alanı dağıtı hareket edecek değil mi? Hareketli bir şekilde konuşma yapacak değil mi? Sabit kalmayacak.
İşte doğru bildiğini çekinmeden söyleyen o alimlerden birkaç tanesini sizlere tanıtacağım. İmam-ı Azam Ebu Hanife. Malumunuz kendisi mezhep imamımızdır.
Erkan beri geçme, beri geçme.
Hicri seksen yılında Kufe'de doğdu. Çok küçük yaşlarda Kur'an'ı hıfzetti. Daha sonra ilmi çok derin bir yere varmıştı. Artık herkesin dikkatini çekiyordu. İmam Şafii bile kendisi için insanlar fıkıhta Ebu Hanife'nin çocukları gibidir diyordu. Tabi bunun yanı sıra Emevi sultanları kendi yanına manevi destekçi arıyordu. Teklifler götürdüler ona, Ebu Hanife'ye. Dediler ki gel baş kadı ol. Bunu kabul etmedi. İlmin şerefini düşürmek istemiyordu. O hem ilimle uğraşıyordu, hem yapmış olduğu ticaretle fakirlere bakıyordu, talebelerine bakıyordu, Ehl-i Beyt'e yardım ediyordu. Zalimin sofrasından yemek istemiyordu. Çünkü çok iyi biliyordu, Emevi sultanları kendi istediği gibi konuşturacaktı. Zindana koydular onu. Başına yüz on tane kırbaç vurdular. Başını şişirdiler. Yine kabul etmedi. Daha sonra Abbasi halifeleri, Abbasi sultanları kendisine teklif götürdü. Gel dedi, baş kadı ol. Yine kabul etmedi. yetmiş yaşında bu insanı zindana koydular. Her gün on kırbaç arttırarak şehit edene kadar, vefat edene kadar kırbaçlamaya devam ettiler. Allah Azze ve Celle zalimleri kahru perişan eylesin. Seyyid Kutup bin dokuz yüz altı yılında Mısır'da doğdu. Kendisi çok küçük yaşlarda Kur'an'ı hıfzetmişti. Ailesi de ilim ehli insanlardı.
otuz dokuz yaşlarına kadar ilimde derinleşmişti. Daha sonra devletin göz bebeği olan Seyyid Kutup o zaman da bir kültür heyetiyle beraber Amerika'ya gönderilmişti. Orada Amerika'nın iç yüzünü gördü. Amerika'nın hilelerini, oyunlarını, İslam toprakları üzerinde sömürgesini gördü ve bunu yaymaya başladı. Mısır'a görünce artık başka bir Seyyid Kutup gördüler. Ve yoldaki işaretler gibi, İslam medeniyet esasları gibi, İslam'da sosyal adalet gibi kitaplar yazmaya başladı. Fakat o zamanın idaresi bunu kabul etmiyordu. Bizim istediğimiz gibi konuş diyorlardı. İslam tezini savunmaktan vazgeç diyorlardı. Ama Seyyid Kutup alttan almıyordu. Doğru bildiği şeyleri söylemeye devam ediyordu. Kur'an esaslarını istiyordu. Alttan almadı ve kendisini zindana koydular. on beş yıl kürek hapsine maruz kaldı. on yıl sonra Irak Devlet Başkanı istediği için onu serbest bıraktılar. Geri adım atacağını zannettiler ama o konuşmaya devam etti, yazmaya devam etti. Kalemiyle mücadele ediyordu. Ve daha sonra kendisini düzme bir, düzmece bir mahkemeyle tekrar zindana koydular. Öyle bir hale getirmişlerdi ki etlerini kepe, kerpetenle kopartıyorlardı. Etlerini kerpetenle kopartıyorlardı. Üzerine kaynar sular döküyorlardı. Bir yandan kaynar su, bir yandan soğuk su dökerek şok etkisi yaratmak istiyorlardı. Yine de taviz vermedi. Yine de alttan almadı. Teklif götürdüler kendisine. Özür dilersen seni bırakırız dediler. Son çıkardıkları mahkemede kendisine idam cezası verdiler. Takatı da kalmamıştı, gıyabi idam cezası verdiler kendisine. Ve dediler ki eğer özür dilersen seni serbest bırakırız diyordu. O diyordu ki eğer bu hüküm Allah tarafından verilmişse zaten buna karşı gelmem. Buna karşı gelmem haksızlık olur. Ama eğer batılın zulmüne kurban edilmek isteniyorsa batıldan asla merhamet dileyecek kadar alçalmam diyordu.
Tekbir!
Ve hala kitapları dünyanın birçok yerinde talebeler tarafından okutuluyor. Nice ölüler dirilerden daha yüksek sesle konuşur kardeşlerim. Ve işte çilekeş insan Bediüzzaman Said Nursi. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Bitlis'te doğdu. Çok kıvrak bir zekaya sahipti. Çok kısa bir sürede birçok kitap, cilt kitabı ezberlemişti. Ünü yayılmıştı. Daha sonra Ruslarla bir savaş başlamıştı. Kendisi gönüllü alay komutanı olarak talebeleriyle beraber savaşmıştı. Esir düştü orada. dört yüz doksan sekiz tane talebesi şehit edildi. Kendisi ve iki tane talebesiyle beraber Ruslara esir düştü. Komutanlarının karşısında ayağa kalkmıyordu. İlmin izzetini düşürmüyordu. üç dört yıl esir kaldıktan sonra tekrar kaçarak İstanbul'a geldi. Ve baktı ki İngilizler İslam'a hücum ediyor. Kalemlerini İngilizlere karşı kullanmaya başladı. Bu onların hoşuna gitmedi. Ve tekrardan kitaplar yazmaya başladı. Kendi maaşıyla ücretsiz kitap dağıtıyordu. Bidatlere karşı, yanlış, yanlışlara karşı Kur'an esaslarını savunuyordu. Buradaki zındıka komitesinin hoşuna gitmedi. Onu zindana attılar. Kardeşlerim, yirmi sekiz yıl boyunca sürgün ve hapis hayatı yaşattılar ona. Soğuk havalarda hapishanenin kapısını açıyorlar. Hapishanenin penceresini açıyorlardı. İçeriye soğuk su döküyorlardı. Ölsün diye. on dokuz defa zehirlediler. Ama yine alttan almadı. Ve kendisi bin dokuz yüz altmış yılında Urfa'da vefat etti. O kadar kendisinden korktular ki hala mezarı bile bulunmamaktadır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Kutsi bir hadistir. Allah Azze ve Celle diyor ki: Ve izzeti ve celali, İzzetime ve celalime yemin olsun ki lentekimenne minez zalimi, zalimden intikam alacağım. Hem bu dünyada hem de ahirette intikam alacağım diyordu.
Tekbir!
Ve işte o Rabbani alimlerin yolundan giden muhterem Alparslan Kuytul Hoca Efendi bin dokuz yüz altmış beş yılında Adana'da doğdu. Çok küçük yaşlarda sürekli camiye gidip geliyordu. Orada hem ibadet ediyor hem de ilim alıyordu. Daha sonra Adana'da İnşaat Mühendisliği bölümünü bitirdi. Ardından Mısır'da İslam Hukuku bölümünü bitirdi. İki üniversite mezunu olan hocamız kırk yıldır İslami dersler, konferanslar ve medrese, medrese çalışmaları yapıyordu. Bunun yanında Ümmet-i Muhammed'in içerisinde bulunduğu perişan durumu onu derinden yaralıyordu. İşte Irak bir buçuk milyon insan öldü. İşte Suriye verem verem dağıldı, yüz bin şehit. İşte memleketimizin hali, işte terör olayları, işte intihar vakaları, işte gençliğin gidişatı onu üzüyordu. Bu yüzden gündemi de sürekli takip ederek İslami sevgisini üzerinde topluyordu.
Bunu gören İslam düşmanları, yargıyı militan yapan İslam düşmanları hemen operasyonlara başladılar. Dört ayrı örgüte üye olmaktan onu tutukladılar. İki yıl hem sürgüne, Bolu'ya, Bolu zindanlarına koydular onu iki yıl. İki yılın sonunda dediler ki, pardon sen suçsuzmuşsun dediler. Onu tekrardan serbest bıraktılar. Zannettiler ki o çıkarsa alttan alacak, artık susacak, konuşmayacak zannediyorlardı. Ama o yüksek sesle konuşmaya devam ediyordu. Hem tevhidi haykırıyor, hem yeni talebeler yetiştiriyor, yeni bir nesil yetiştiriyor, hem de zalimin karşısında mazlumun yanında yer almaya devam ediyordu. Yine düzmece bir mahkeme ile işte şu an Ağrı Patnos cezaevinde yüz yetmiş üç gündür tutuklu bir şekilde kendisine tecrit uyguluyorlar. Tehdit ettiler, konuşmalarını çarpıttılar, iftira attılar, ailesini lekelemek istediler, talebelerini gözaltına aldılar. İşte bir yıldır dokuz talebesi hala içeride. Tehdit ediyorlar, korkut istiyorlar ki artık görüyorsunuz Furkan gönülleri onun kaldığı yerden çalışmalarına devam ediyorlar. Ve biz Furkan Hareketi olarak, onun talebeleri, talebeleri olarak diyoruz ki onun bedenini hapsedebilirsiniz. Hatta bedenleri hapsedebilirsiniz. Ama fikirlerini hapsedemezsiniz. Ama Kur'an'ın esaslarını hapsedemezsiniz. Ve şunu unutmayın ey zalimler, ey İslam düşmanları. Zulüm kısmak istediği sesi nara yapar.
Hakkın sesi susturulamaz. Tevhid susmaz, susturulamaz. Yaratmak, hükmetmek Allah'a aittir. Tekbir! Tekbir! Tevhid!
Yapmış olduğu etkinlikten dolayı kardeşimize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Kıymetli katılımcılar, değerli Gaziantep halkı, şimdi de sözü ilahi ve ezgilerini seslendirmek üzere kardeşlerime bırakıyorum. Buyurun kardeşlerim.
Davamız sürecek meydanlarda, direniş can olur, ruhsuz halk yığınlara. Tevhid davamız sürecek meydanlarda, direniş can olur, ruhsuz halk yığınlara. Batıla karşı birleşin, el ele kol kola, bir binanın tuğlaları gibi saf tutun omuz omuza. Batıla karşı birleşin, el ele kol kola, bir binanın tuğlaları gibi saf tutun omuz omuza. Meydandayız meydanda, zulme karşı meydanda, meydandayız meydanda, mazlumlarla yan yana. Meydandayız meydanda, zulme karşı meydanda, meydandayız meydanda, mazlumlarla yan yana. Yürüyoruz kol kola, zalim zorbalara baş eğmeyiz biz asla. Hürriyet, adalet şiarımız bu yolda. Zalim zorbalara baş eğmeyiz biz asla. Hürriyet, adalet şiarımız bu yolda. Ne coplar ürkütür bizi, ne siren sesi tomarlar. Siz vurdukça direniriz, korkutamaz gözaltılar. Ne coplar ürkütür bizi, ne siren sesi tomarlar. Siz Tuttukça bileniriz, korkutamaz gözaltılar. Meydandayız meydanda, zulme karşı meydanda, meydandayız meydanda, mazlumlarla yan yana. Meydandayız meydanda, zulme karşı meydanda, meydandayız meydanda, mazlumlarla yan yana. Yürüyoruz kol kola, yürüyün meydanlara, yeni destanlar yazmaya, cihada bu şehadete varacağız baharlara. Yürüyün meydanlara, yeni destanlar yazmaya, cihat olur şehadetle varacağız baharlara. Özlem ile tutuştuğumuz ahdimiz var Allah'a, İslam medeniyetini kuracağız dünyaya. Özlem ile tutuştuğumuz ahdimiz var Allah'a, İslam medeniyetini kuracağız inşallah. Meydandayız meydanda, zulme karşı meydanda, meydandayız meydanda, mazlumlarla yan yana. Meydandayız meydanda, zulme karşı meydanda, meydandayız meydanda, mazlumlarla yan yana. Yürüyoruz kol kola, meydandayız meydanda, zulme karşı meydanda, meydandayız meydanda, mazlumlarla yan yana. Meydandayız meydanda, zulme karşı meydanda, meydandayız meydanda, mazlumlarla yan yana. Yürüyoruz kol kola.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tevhid!
Seslendirmiş oldukları ilahilerden dolayı kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.